Merhaba arkadaşlar, Kafana Göre kanalına hoş geldiniz. Yine muhteşem bir parkurla karşınızdayız. Baba Kovar. Oh yeah, bakın yine karşıda birisi zıp zıp atlıyor. Ama bizim geldiğimiz seviyeye gelebilir mi baba? Gelemez. Biz güçlü miyiz? İyiyiz. Arkadaşlar, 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 lütfen dikkat, lütfen dikkat. Aa bak, bu parkur çok güzel görünüyor. Geçtiğim yerlere de bir daha bakıyorum ha. Ana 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 ana, ana, geri gidiyor. Oha oha oha. Oha lan lan lan. Lan kral, kral yapıyorsun bu işi. Ama bakalım <laughs> geçebileceğiz mi? <laughs> Bak bak bak. Ulan ne çıktı gene ya, bak aşağı çık. Kral, burası beni bayağı bir zorlayacak herhalde. Bakalım. Gene aşağı düştük. Gene aşağı düştük. Saçma saçma şeylere dokunuyorum orada. Of, gene düştük. Acaba kaçıncı seferde geçeceğim? Yorumlara alalım bakalım, sayacak mısınız kaç defada düştüğümü? Bak burası çok çok heyecanlanıyorum, o yüzden böyle oluyor. Yoksa biliyorsunuz kral bizim işimiz. Bu oyun bizim işimiz kral. Ama niye aşağı düşüyorum ben durmadan ya? Bak. Bak, bak. Allah'ım ya Rabbim ya. Neler oluyor bize arkadaşlar? Neler oluyor, neler oluyor? Bakalım nasıl gidiyoruz? Acaba geri mi dönsem? <laughs> Bu defa geçerim herhalde. Yavaş yavaş mı geçsem, ne yapsam bilmiyorum ki. Buradan hep dönemiyorum, aşağı düşüyorum. Nasıl gideceğiz lan? Aşağı düşüyoruz, aşağı düşüyoruz. Bakalım nasıl devam edeceğiz arkadaşlar. Bakalım böyle kaç 150 defa, 200 defa geçeceğiz bakalım herhalde. Ama kral biz zaten zevkine oynuyoruz bu oyunu. Eğlencesine, tamamen makara kukarasına oynuyoruz. Evet, şimdi bu defa geçtim mi? Evet. Oh yeah. Fenasın kral. Denk yandık ya. Ama bakalım diğer parkurlar nasıl? Ben bu parkuru çok sevdim arkadaşlar. Sizin de oynamamı istediğiniz bir map varsa aşağı yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Beraber de oynayabiliriz. Tabi isterseniz. <laughs> Bak bu parkur da güzel. Ama buradan herhalde bir iki defa düşerim gibime geliyor. Bakalım düşeceğiz mi bacım? Gel bili bil bil bili bili bil. Gel bili bil bil bili bili bil. Bakalım geri kalan düşeceğiz mi? Oh yeah. Evet. Atla kral aşağı. Atla. Direkt atladık yani. Hiç sağa sola sapmadan atlıyoruz artık yani. Evet arkadaşlar. Bu arada takılmışken arkadaşlar, kanalımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Ve hangi map'te, hangi serverda oynamamı istiyorsanız ve yorum kısmına onu belirtirsiniz arkadaşlar. Çok sevinirim. Bam bam bam. Fenasın kral, başa belasın. Biz bu oyunu böyle oynarız kral. Daha iyi oynayan varsa gelsin karşımıza bakalım. Bak poz da veriyor, bak görüyor musun? Adamsın lan. Lan sen adamsın lan. Yalnız arkadaşlar benim eleman nasıl ama, karizma değil mi? Bak.
Elleri de kanca gibi lan bu. Nasıl tutuyor lan bunu? Bak artık burayı da zıplayamıyoruz. <laughs> Bence güzel ya. Eğlenceli yani. Evet. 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 Roblox. Roblox bizim işimiz kral. Roblox. Roblox bizim işimiz. Roblox'u ben buldum. <laughs> Arkadaşlar, biz bu işi böyle yaparız. Bak izliyorsun değil mi? Hop burayı da zıpla. Zıpladık. Evet, şimdi buradan karşıya atla. Evet, en tepelerdeyiz kral. Biz her zamanki gibi en tepelerdeyiz. İzliyorsun. Evet. Seyret. Seyret. Rakip olmak isteyen varsa gelsin lan karşıma. Gelsin lan karşıma, bakalım ne olacak. Kim kime eziyormuş. Bak. Bu parkuru çok sevdim ben. Bakalım. Ay, uykum geldi. Atlıyorsun hemen. Atla bakayım kral. Atla bakayım. Atla bakayım. Bak bunu da böyle yapmış çakallar bak, görüyor musun? Bence güzel ya arkadaşlar. Severek oynuyoruz ya. Dümdüz parkur mu olur lan? Nasıl parkur lan bu? Evet, o burası beni uğraştırır gibi görünüyor. Ama bakalım uğraştıracak mı? Evet, evet. Zıpla bakayım. Kral burada yavaş gidiyorum. Böyle sanki aşağı düşecekmişim gibime geliyor. Zıpla bakayım. Evet, evet. Bak en tepedeyiz kral. Arkadaşlar çok güzel görünmüyor mu ya? Bana mı öyle geliyor? Bak orada bir tane zıplıyor bak. Orada bir tane manita durmuş orada. Oo, hello. Hello, hello. Hello baby. Hello baby. Baby derken bam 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 aşağı düştük ya. Hello, hello, hello. Hello motherfucker. <laughs> Arkadaşlar küfür yok bu arada, ağzımdan kaçtı, kusura bakmayın. <laughs> Evet. Tamam. Bir şu sefer geçeyim de ben. Arkadaşlar bu arada videonun sonuna geliyoruz. Videonun sonuna gelirken tekrar söylemek istiyorum. Kanalımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Çok makbule geçer. Zıplaya zıplaya. Bu defa tek geçerim yani. Videonun da sonuna geliyoruz tabii. Yeter bugünlük bu kadar. Evet. Tabii bunun gibi parkurlar bence daha iyileri vardır diye düşünüyorum ilerlerde. Zaten sürekli kaldığım yerden devam ediyorum. Bakalım, evet, sonuna geliyoruz. Bak yavaş yavaş içinde tadını çıkartıyor. Oh yeah. Belasın kral. Başa belasın. Evet. Bu da ne, timsah yolu gibi falan mı? Nasıl yapmışlar böyle? Biraz zıplamalı mı? Ben böyle gideyim de ben düşmeyeyim aşağı. Evet. Evet arkadaşlar, kanalıma beğenip abone olursanız çok sevinirim. Kral fenasın, başa belasın.